Merhaba arkadaşlar, ben Yok Artık kanalından Cebrail. Ben e, bu kanalı bu hafta kurdum. Sizlerle burada e, pratik bilgiler yapacağız. Sonra resimli videolar hazırlayacağız. Sonra da oyun şu an düşünmüyorum ama e, belki oyun da olabilir arkadaşlar. E, oyunda en çok önem verdiğim Minecraft P olabilir belki. Sonra siz ne isterseniz ona göre oyunlar da hazırlayabilirim. Ee, ama pratik bilgiler ve resimli videolar onlar kesin olacak. Ee, bu videoda bana yardım eden Biliyorum Biliyorum kanalından Yiğit'e teşekkür ediyorum. Ee, o kanala ve Yok Artık kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.